Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi Türkiye ile Moldova arasında imzalanacak eylem planının imza törenine sunuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Moldova Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı arasında 17 Aralık 2007 tarihinde Kişinev'de imzalanan işbirliği programının uygulanması için Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Moldova Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı arasında eylem planını imzalamak üzere Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Ömer Çelik'i ve Moldova Kültür Bakanı Monica Babuc'u davet ediyorum.